Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün Fen Bilimleri dersinde hal değişimi grafiklerini öğreneceğiz arkadaşlar. Geçen derste hal değişimi nedir? Maddeler hal değiştirirken ısı alışverişleri nasıl olur? Bunlara bakmıştık. Daha sonrasında hal değiştirme ısılarını ve hal değiştirmek için gerekli olan sıcaklık değerlerini görmüştük. O zaman grafikler üzerinde bu bilgilerimizi şimdi biraz daha pekiştirelim. Vakit kaybetmeden başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Evet, bir maddenin, saf bir maddenin hal değiştirmesi için gerekli ısılara göre ve hal değiştirmesi için gerekli sıcaklıklara göre grafikler çizebiliriz. Bu grafikler iki şekilde olabilir. Isınma grafikleri ya da soğuma grafikleri çizilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki madde hal değiştirirken bazen çevreden ısı alır. Bunlar erimede ve buharlaşmada olur. Bazen de çevreye ısı verir, işte yoğuşurken ya da donarken ısı verdiğini görürüz. Buna göre iki grafik aslında çizilebiliyor. Şimdi burada saf buzun ısınma grafiği verilmiş. Yani madde katı halde başlangıçta, bunu ısıtarak önce su, sonra biraz daha ısıtarak buhar haline kadar getireceğiz. Bu süreçte tabii ki erimeye başladığı ve kaynamaya başladığı sıcaklık değerleri önemli olacak. Yine erimesi ve buharlaşması için gerekli ısılar da önemli olacak. Eksi on santigrat derecede elimizde bir gram buz var. Bunu son durumda yüz santigrat derecedeki su buharına dönüştüreceğiz. Daha sonrasında da yüz on derecedeki su buharına kadar da ısıtacağız. Şimdi başlangıçta maddenin hangi sıcaklığı olduğunu işaretliyoruz. Eksi on santigrat derece. Burada maddemiz katı halde. Noktalara isim vererek gideyim, daha net anlaşılır. Buraya A noktası diyelim, başlangıç hali. Sonrasında B noktası burası diyelim. C noktası. Sonra şuraya D noktası diyelim. T dört diye belirtilen noktada E noktası olsun ve T beşte de F noktası olarak isimlendirelim ki burada benim de size tarif etmem daha kolay olsun. Şimdi öncelikle A noktasındayken maddemiz eksi on santigrat derecede buz, yani hali katı halde. B noktasındayken evet sıcaklığı arttı. Eksi on, eksi dokuz, eksi sekiz, sıfıra kadar arttı. sıfır derece sıcaklıkta buz var elimizde. Yine maddenin hali katı haldedir B noktasına geldiğinde. Yani A B arasında madde katı haldedir arkadaşlar. Şimdi sıfır santigrat derece sıcaklığa ulaşmış buzumuz var B noktasındayken. Artık bu sıcaklık değerinden sonra ısı aldığı takdirde erimeye başlayacak, damla damla sıvı hale geçecek. Bu süreçte sıcaklık değişmez. Sıfırdan yine sıfırda kalır. Çünkü alınan tüm ısı hal değiştirme için harcanır. Yani erime için harcanacak.
C noktasına geldiğinde madde tamamen erimiş haldedir. sıfır santigrat derece sıcaklıkta artık su var elimizde. Yani C'deyken maddemiz sıvı haldedir. Peki B C arasında ne oldu? B C arasında madde eriyordu. Yani mesela bir bardağın içinde olsun buzumuz. Buzun birazı hala buz halinde, birazı da eriyor. E, o yüzden su halindeydi. Yani katı ve sıvı birlikte bulunur. O zaman B C arasında buz ve su birlikte var. Birazı buz, birazı su şeklinde. C noktasına geldiğinde tamamen su halinde. Peki C noktasından D'ye geçerken bakın sıfır derecedeki su, bir derecedeki su, beş derece, on derece böyle böyle artarak gidiyor arkadaşlar. Kaça kadar? yüze kadar. D noktasına geldiğimizde elimizde yüz santigrat derece sıcaklıkta su var. Yani D noktasında maddenin hali yine sıvı haldedir. Şimdi yüz derecedeki sıvı bu sefer fokur fokur kaynamaya başladı. Çünkü yüz santigrat derece suyun kaynama noktasıdır. Kaynama işlemi boyunca, yani tamamen buhara geçinceye kadar sıcaklık yine sabit kalır. E noktasında maddemiz tamamen kaynamış ve buhar haline geçmiştir. Bu yüzden artık yüz santigrat derece sıcaklıkta elimizde su buharı bulunur arkadaşlar. Yani madde gaz halindedir. O zaman D E arasında maddemiz burada da kaynama olayından dolayı hem su hem de birazı buhar şeklinde iki halde birden bulunur. Şurayı da yazalım. C D arasında sıvıydı, yine sıvıydı. Sadece sıcaklığı arttı burada. O yüzden maddemiz bu arada sıvı. E'den sonra ise gaz halinde, yani E F arasında gaz halinde bulunuyor. F'ye baktığımızda E'den sonra yani E noktasında yüz derece su buharı vardı. Sıcaklığı tabii ki yine artarak gidecek. yüz bir derece su buharı, yüz beş derece, yüz sekiz derece, en son yüz on dereceye kadar da su buharını ısıtmışız. Yani yüz on derece sıcaklıkta su buharı bulunuyor. F noktasında da yine gaz halinde diyebiliriz arkadaşlar. O zaman hal değişiminin gerçekleştiği iki nokta var. B C arası, B ve C arasında maddemiz eriyor. Erime olayı var. Bu arada madde hem katı hem de sıvı halde birlikte bulunur. Bir de hal değişiminin yaşandığı D E arası var. D E yazalım. Burada da maddemiz kaynıyor. Kaynama olayı var. Buharlaşıyor yani çok hızlı bir şekilde. O yüzden madde sıvısı da içinde bulunur. Birazı sudur. Kaynadıkça buharlar çıkmaya başlar. Bir de gaz haliyle birlikte bulunur diyeceğiz. O zaman burada verilenlere göre de bakabiliriz. Evet, ben noktalarla gittim daha anlaşılır olsun diye. Burada e, sıfır ile T arası, T ile T bir ile T iki arası şeklinde yine aynı aralıkları belirtmiş arkadaşlar. Zaten özetle bütün baktığımız yerler yanda da yazıyor.
Devam edelim bakalım. Saf su buharının bu sefer soğuma grafiğiyle bakacağız. Soğuma grafiğiyle ilgili konuşacağız. Soğuma grafiğinde de durum şu. Su buharını soğutup önce suya, sonra suyu da soğutup yani suyun çevreye ısı vermesiyle bu sefer buza dönüştüreceğiz. Bu sefer de tam tersi grafikle devam ediyoruz. Bu sefer elimizde ilk başta yüz on santigrat derecedeki su buharı var. Yine buraya A noktası diyelim. Noktaları yazarsak daha kolay oluyor. B diyelim. C, D noktası, E noktası ve F noktası olmak üzere şöyle işaretledik. A noktasında elimizde ne var? Başlangıçta yüz on santigrat derece sıcaklıkta su buharı. Yani maddemiz gaz halde. B noktasında evet bu yüz on derecedeki su buharı soğudu. yüz beşe düştü, yüz üçe düştü, yüz dereceye kadar soğudu. Yine yüz derece sıcaklıkta su buharı var B noktasındayken, yani yine gaz halinde arkadaşlar. Artık yüz dereceye ulaştıktan sonra hal değişimi başlayabilir. Çünkü yüz santigrat derece su buharının yoğuşma sıcaklığıdır. Buradan sonra artık yavaş yavaş damla damla sıvıya dönüşmeye başlayacak gaz olan maddemiz. Yani C noktasına geldiğimizde artık elimizde yüz santigrat derecedeki suyumuz olacak. Yani maddemiz sıvı hale geçmiş olacak. B C arasında ise birlikte bulunur. Çünkü burada birazı gazdan sıvıya geçmiş oluyor. Birazı hala gaz halinde kalıyor. Hem gazdan hem sıvıdan içinde birlikte bulunuyor kap içerisinde. C'de ise tamamen sıvı halde yoğunlaşma tamamladı. Yoğuşma bitti. Peki C'den D'ye gelirken ne oluyor? yüz derece su vardı C noktasında. Şimdi soğudu bu da yine C noktasından itibaren doksan derece su, seksen derece su, on derece su, soğuya soğuya sıfır derecedeki su. Yani D noktasında elimizde sıfır santigrat derecedeki suyumuz var. Maddenin hali sıvı haldedir. E noktasına geçerken ise artık sıfır derecedeki suyumuz bu sefer de donmaya başlayacak. Yani yavaş yavaş katılaşacak. Bu süreçte de tabii ki sıcaklık yine sıfırda sabit kalır. Bakın sabit kaldığını da görüyoruz. E noktasında ise tamamen buza dönüşmüş olacak. Yani sıfır santigrat derece sıcaklıkta buz var elimizde. Maddenin hali E noktasında katıdır arkadaşlar. Geldik F noktasında. Evet, sıfır derecedeki buz daha da soğursa eksi bir derece buz, eksi beş derece buz, bu şekilde eksi on derece buza kadar soğutabiliriz. F noktasında da öyle yapmış zaten. Eksi on santigrat derece sıcaklıkta elimizde bir buzumuz olacak son durumda. Bakın burada da gazdan başladık, soğutarak katı hale kadar bunu götürdük. Şimdi burada yine iki noktamız önemli. Hal değişiminin görüldüğü bir B C arası var. B C arasındaki hal değişimi yoğuşma.
Madde yoğuşurken gazdan sıvıya geçer. O yüzden kabın içinde biraz gaz artı biraz da sıvısı bulunur. Sıvıya yavaş yavaş geçeceği için. Bir de hal değişiminin yaşandığı D E arası var arkadaşlar. D E arasında ise madde sıfır derece sudan sıfır derece buza dönüşüyor. Yani e, buradaki hal değişimi donma ve donarken de yavaş yavaş sıvıdan katıya geçeceği için kap içerisinde sıvı artı katı birlikte bulunuyor olacak. Zaten diğer noktalarda da hangi halde bulunduğunu üzerlerine yazarak gittik. Şimdi burada yine sıfır T aralığında demiş, T bir T iki aralığında demiş. T bir T iki arasında ben B C arası olmak üzere zaten noktalarla gösterdim. Bu yüzden yandakinden de takip edebilirsiniz. Sorularda da zamana göre aralıklarını verebilir ya da böyle noktaların isimlerini yazarak da gidebilir arkadaşlar. Tam bu noktada hangi haldedir ya da iki nokta arasında hangi haldedir şeklinde de soru gelebilir. O zaman bir maddenin erime noktasını ya da kaynama noktasını sıcaklığın sabit kaldığı yerden karşıya bakarak görürüz. Mesela burada erime var dedim. Erimeye başladığı sıcaklığı karşısından okuyorum sıfır derece. Burada mesela yoğuşma var dedim ya da işte kaynama var dedim. E, soğuma grafiği olduğu için yoğuşma deriz. Yoğuşma noktasını merak ettik, yüz derece deriz. Yine donma sıcaklığı sıfır, e, o zaman erime sıcaklığı da sıfırdır diyebiliriz. Aynı saf madde için bu değerler aynıydı birbiriyle. Aynı şekilde mesela eridi diyelim yukarıdaki grafikten. Bakalım şöyle. Mesela burada buzumuz eridi, suya dönüştü. Sonra e, kaynama sıcaklığına kadar geçen süreyi de yine T iki T üç arasından bakabiliriz arkadaşlar. Yani sıcaklık değerleri sabit kaldığı noktalar hal değişimidir. O hal değiştirme sıcaklığını verir bize. Aşağıdan baktığımız süre zaman da vermemiz gereken ısıyı gösterir. Yani mesela üç dakika boyunca ısı verdiysen onun alması gereken ısı o üç dakikalık ısıdır. Mesela diyelim ki kaynaması için altı dakika ısıtmamız gerekti. O da buharlaşma ısısıdır. Aslında buna göre değerlere bakmamız gerekecek sorularda. Peki devam edelim bakalım. Şimdi birinci etkinliğimiz tam olarak az önce işlediğimiz yerle ilgili. Grafikte eksi yirmi santigrat derecedeki buza ait bir ısınma grafiği verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bakın benim yaptığım gibi yapmış burada da A, B, C, D şeklinde noktalar vermiş ve aralıkları istiyor. Bu aralıklardaki hal değişimlerini de e, bize sormuş. O zaman tek tek acele etmeden bütün yorumları yaparak gidelim. Şimdi A noktasında maddemiz eksi yirmi santigrat derecedeki buz. Yani A noktasında maddenin hali katı. Yan tarafına yazalım. Eksi yirmi santigrat derece sıcaklıkta buz var. Yani hali katı.
B noktasına geldiğimizde sıfıra kadar sıcaklığı artmış. B noktasında sıfır santigrat derecedeki buz var elimizde. Yani hala fiziksel hali katı halde erime başlamadı bu arada. Çünkü buzumuz e, eksi on derecede ya da eksi beş derecede erimez arkadaşlar. Sıfırdan sonra başlayacak erimeye. Devam edelim bakalım. C noktasında artık B C arasında erime oldu. C'ye geldiğimizde elimizde sıfır santigrat derecedeki suyumuz var. Yani tamamen erime gerçekleşti. Maddenin hali sıvıdır. D noktasına baktığımızda sıfır derecedeki su on dereceye çıkıyor, elliye çıkıyor, yüze kadar çıkıyor. D noktasında elimizde yüz santigrat derecedeki suyumuz var. Maddenin hali sıvı. D E arasında kaynama başladı artık. Fokurdamaya başladı. yüz derece onun kaynama noktası çünkü. E'ye geldiğinde tamamen buhar haline dönüştü. Yani E noktasında madde yüz santigrat derece sıcaklıktaki su buharı tamamen buhara dönüştü. Yani hali gaz halde oluyor. F noktasında ise artık karşısını vermemiş. Hadi oraya ben yazayım. Mesela yüz beş derece olsun burası da. yüz beş santigrat derecedeki su buharımız olacak arkadaşlar. Yani yine maddenin hali gaz halde olacak. Şimdi buraya göre soruları değerlendirebiliriz. Burada hal değişimlerin olduğu yerleri de işaretleyelim. Bir B C arasında hal değişimi oldu. Şöyle yapalım. Buradaki hal değişimimiz erime oldu. Bir de D E arasında kaynama var. Yine sıvıdan gaza bir geçiş oldu. Peki diyor ki madde B C aralığında ve D E aralığında hangi hal değişimine uğrar? Artık bunu yanda çıkarttığımız yere göre yapabiliriz. Yazalım bakalım. B C aralığında madde buzdan suya geçiyor. Yani burada erime var. D E aralığında ise kaynama var arkadaşlar. Hangi hal değişimine uğrar? Burada kaynıyor da diyebilirsiniz. Yani buharlaşma da var diyebilirsiniz. İkisi de olur. Devam edelim bakalım. Madde eksi on santigrat derece sıcaklıkta, yetmiş santigrat derece sıcaklıkta ve yüz on santigrat derece sıcaklıklarda hangi halde bulunur? Şimdi erimesi için gereken e, sıcaklık değeri sıfır. Bunun altındayken madde katı halde bulunur. Daha erimeye başlamadığı için. Yani eksi on santigrat derece sıcaklıkta madde katı haldedir. yetmiş santigrat derece. Şimdi bu şöyle oluyor. Sıfırda eridi. Yüzde de kaynayacak. yetmiş tam arada kalıyor. Yani burada su halinde olacak. Sıvı halde olacak arkadaşlar. Erimiş ama daha kaynamamış. Bu yüzden sıvı.
yüz on derece sıcaklıkta çoktan kaynama bitmiş değil mi? yüz derecede zaten su buharına dönüşmüş oluyor. Artık yüz bir, yüz iki, yüz üç bu değerlerin hepsinde maddemiz gaz halinde. O yüzden yüz on derecede de maddenin hali gazdır diyebiliriz. Madde hangi aralıklarda heterojen halde bulunur? Yani sıvısıyla katısı bir arada ya da sıvısıyla gaz hali bir arada bulunur. Hal değişiminin gerçekleştiği noktalarda. Mesela B C aralığında madde biraz erir, birazı hala buz haldedir. Yani katı ve sıvı birlikte bulunuyor. Yine kaynarken birazı sıvıdır, birazı buhar hızlı çıktığı için gaz haldedir. Sıvı ve gaz birlikte bulunur. O zaman hangi aralıklarda? B C aralığında diyebiliriz ve D E aralığında da diyebiliriz buraya. Devam edelim bakalım. Başka neler sormuş bize? Maddenin erime ve kaynama sıcaklıkları kaç santigrat derecedir? Hemen buna şöyle bakıyorduk. Şurada eriyor, karşısındaki sıcaklık değeri erime sıcaklığı yani sıfır. Daha sonrasında burada kaynama var arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Şurada kaynama var. Tam karşısına gittim okudum yüz. O zaman erime sıcaklığı sıfır, kaynama sıcaklığı yüz santigrat derece şeklinde burayı da yazabiliriz. Madde aşağıdaki nokta ve aralıklarda hangi halde bulunur? Hemen bizim yazdığımızdan yine takip edelim. A B aralığında demiş. A B aralığında A'da da buz, B'de de buz, bu arada buz. Yani A B aralığında madde katı. Daha sonrasında B noktasında demiş. Bakalım yazdık zaten B noktasında sıfır derece buz var elimizde, yani katı. Daha sonrasında B C aralığında hemen bakalım. B C aralığında buzdan suya geçiyor. Şimdi burada birazı buz, birazı su olacak. B C aralığında iki hal birden bulunuyor arkadaşlar. Katı artı sıvı. C noktasında artık erime tamamlandı. C noktasında maddemiz suya dönüştü sıfır derece sıvı. C D aralığında hemen yine bakalım. C'de su, D aralığında yine su. Sadece burada sıfırdan sıcaklığı yüze çıktı. Yani bu madde bu aralıkta yine sıvı haldedir. D noktasında yüz santigrat derecedeki su demiştik D noktasına. Yani maddemiz yine sıvı haldedir ama kaynama bundan sonra başlayacak yüz dereceye geldiği için. Kaynarken de hem birazı su hem birazı buhar olacak arkadaşlar. Yani D E aralığında maddemiz sıvı artı gaz halindedir. Burada kaynama gerçekleştiği için E noktasında artık kaynama bitti. Madde tamamen buhar halinde, yani gaz halinde diyebiliriz. E F aralığında da gazın sıcaklığı artıyor. yüz santigrat derecedeki su buharı işte yüz beşe çıkıyor, yüz ona çıkıyor bundan sonrasında. O yüzden yine gaz halindedir. Sadece burada sıcaklığı değişmiştir diyebiliriz. Madde hangi aralıklarda ısı almaktadır? Zaten bu ısınma grafiği hemen bakalım.
Eksi yirmideyken ısına ısına sıfıra kadar çıktı. Sonra ısın, yine ısı alarak eridi. Isı alarak sıcaklığı yüze çıktı. Yine ısı alarak kaynadı. Sonrasında da ısı alarak gazın sıcaklığı tekrar arttı. Yani grafik boyunca madde ısı aldı zaten. O yüzden her yerde ısı almıştır arkadaşlar. A'dan F aralığına kadar A ile F arasında ısı almıştır. Bunu niye sormuş biliyor musunuz? Hani o sıcaklığın sabit kaldığı noktalar var ya, sanki orada ısı almamış gibi e, bazen yanılabiliyoruz. Madde orada da ısı almaya devam ediyor. Isı almasa erime gerçekleşmez ya da kaynama gerçekleşmez. Sadece bu aldığı ısı sıcaklığı değiştirmiyor. O sırada o ısı hal değişimi için harcanıyor. Bu yüzden sıcaklık sabitken de ısı alır dememiz lazım. Hangi aralıkta katı kütlesi azalıp sıvı kütlesi artmıştır? Eriyor diyor yani. Katının azalması, o ara sıvıya dönüşmesi erime anlamına geliyor. Hangi aralıklarda eridi arkadaşlar? Hemen bakalım. B C aralığında eridiğini söyleyebiliriz. Ve son sorumuz. Hangi aralıkta sıvı kütlesi azalıp gaz kütlesi artmıştır? Yani sıvıdan gaza dönüşmüştür demek istiyor. Bu da kaynamanın olduğu yerde olacak. Hemen ona da bakalım grafikten. D E aralığında kaynamamız var. O zaman onu da yazalım üzerine. D E aralığında artık sıvıdan gaza dönüşmeye başlamış olacak. Bu arada hal değişimi gerçekleşecek. Evet, zaten burada yaptığımız tüm yorumlar genelde sorularda da karşınıza çıkabilecek yerler arkadaşlar. O yüzden bu yorumlara göre gittiğinizde, tek tek adım adım gittiğinizde hata yap-, yapmayacağınızı düşünüyorum. Geldik etkinlik ikiye. Aşağıda yüz otuz santigrat derecedeki L gazının on dakika boyunca soğutulması. Bu da soğuma grafiğini yapacağız. Soğutulma sonucu sıcaklığında gerçekleşen değişim bir tabloda gösterilmiş. Buna göre soğuma grafiğini çiziniz diyor. Evet, ilk başta olduğu yerden başlayarak soğuma grafiği çizeceğiz. Maddenin sıcaklığı ilk başta sıfır anında yüz otuz santigrat derece sıcaklıkta. O zaman şuradan başlayacağız. Burası A noktamız olacak yani. Sonra yüz yirmiye düşmüş. yüz yirmiye düştükten sonra biraz orada sabit kalmış. Bakın yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi buraya kadar. O zaman üç dakika boyunca bu madde hal değiştirdi sıcaklık sabit kaldığına göre. Sonra tekrar yüze düşüyor. seksene, altmışa düşüyor. Bakın altmışta da yine bir süre sabit kalıyor. iki dakika boyunca da burada yine bir hal değişimi olduğunu söyleyebiliriz. O zaman başlayalım. Birinci dakikada sıcaklık yüz yirmiye düştü. Birinci dakikaya aldım. sıfır ile bir arasında yüz yirmiye düşürdüm. Sonra ikinci dakikada, üçüncü dakikada yani üçe kadar şurada yüz yirmi derecede sabit kaldı arkadaşlar. üçüncü dakikaya kadar yapmamız gerekiyor bunu. Sonrasında dördüncü dakikaya geldiğinde madde yüz santigrat derece sıcaklıkta, yani yüze düşmesi gerekiyor şuraya. Noktamızı koyalım. Şöyle sıcaklığını azalttık. dördüncü dakikada yüz derece olmak üzere karşısından takip ederek çiziyoruz. beşinci dakikada da seksene inmiş. beşinci dakikayla sekseni işaretliyorum. Şöyle. Daha sonrasında altıncı dakikada altmış dereceye inmiş. altıncı dakikayla da altmışı işaretliyoruz. Yine şu çizgiyi şöyle uzatalım buraya kadar. Ve altmışta bir süre sabit kalıyor. altıncı dakikada altmış derece, yedinci dakikada da yine altmış derece arkadaşlar. Şöyle burada bir sabit noktaları gösterelim. Sonra elli kırk diyerek yine sıcaklığı azalıyor. Önce elliye düşüyor, sonra kırka düşüyor dokuzuncu dakikada. Onu da azaltarak gösterdik. Şimdi bu grafik soğuma grafiği oldu. Başlangıçta maddemiz yüz otuz santigrat derecede, onu kırk dereceye kadar soğuttuk. Bu arada iki kez hal değişimi yaşandı. Bir yüz yirmi derecede sabit kaldı. O zaman burada yoğuşma olayı gerçekleşti. Bir de altmış derece sıcaklıkta sabit kaldı. O zaman burada da maddemiz sıvıdan katıya geçiyor. Yani donma olayı gerçekleşmiştir. O zaman maddenin erime ve kaynama sıcaklıklarını yazınız diyor. Bakın normalde burada erime ve kaynamayı göstermedik. Çünkü madde erimiyor, kaynamıyor. Tam tersi yoğuşuyor ve donuyor, soğuyor. Ama şunu biliyoruz. Yoğuşma sıcaklığı neyse o saf madde için, e, kaynama sıcaklığı da odur. O zaman yüz yirmi derecede yoğuşuyorsa kaynama sıcaklığı da yüz yirmi santigrat derecedir. Aynı şekilde altmış derecede donduğunu biliyoruz. O zaman erime sıcaklığı da altmış santigrat derecedir. Bunları da bilebiliriz arkadaşlar. Maddenin erime ve buharlaşma ısılarını kıyaslayınız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Erime ısısı zaten donma ısısıyla aynı şey. Donması için geçen süre altıncı dakikadan yedinci dakikaya, yani bir dakikada donmuş. O zaman bir dakikada da erirdi. Onu yazalım. Donması için gereken süre aslında bana orada verdiğim ısıyı da gösterir. Donması için bir dakika yeterli oldu. Peki yoğuşması için kaç dakika gerekti? bir iki dakikada yoğuşabildi arkadaşlar. O zaman kaynatmaya çalışsam bunun tamamen buhar haline geçmesi de iki dakikalık bir süredir. E, iki dakikada verdiğim ısı bir dakikada verdiğim ısıya göre fazladır. O zaman erime ve buharlaşma ısılarını kıyaslayalım. Buharlaşma ısısı iki dakika gibi bir değer olacak. Buharlaşma ısısı daha büyüktür yani.
Buharlaşma ısısı iki dakikada buharlaşacak. Büyüktür erime ısısından. Erime ısısı da donma ısısı gibi bir dakikada gerçekleşir hemen hemen. O zaman erime ısısına göre büyük olduğunu yazabiliriz. Yani verilen ısıları da kaç dakika boyunca ısıttıysak ona göre e, tahminde bulunabiliyoruz, kıyas yapabiliyoruz. Şimdi geriye kalan etkinliklerden etkinlik üç, daha sonrasında etkinlik dört, yine bakın grafik sorusu zaten. Bunları size bırakıyorum ve altta olan kazanım testleri de size ödev arkadaşlar. Kolay gelsin ödevlerinizi yaparken. Aynı zamanda tabii ki konu tekrarını önce yapıp sonra testlere geçersek de konu daha iyi pekişmiş olur. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.